Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Liberty. Yepyeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Alolan Ninetales Drop Event'i full oynayıp bitiriyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün sizler bugünkü videomuzda sizlere bir sürprizimiz var. Gösterelim arkadaşlar. Gösteriyoruz. Artık e, Genetic Apex emblemi alabiliyorum. Hangisini almamı isterdiniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Pikachu mu, Mewtwo mu yoksa Charizard mı? Ben Pikachu alacağım. Çünkü en sevdiğim elektrik türü Pokemon Pikachu olduğu için ve Pikachu da Pokemon'un maskotu olduğu için aralarından en sevdiğim Pokemon'lardan bir tanesi. Bunu Beyzan da biliyordur. O yüzden e, ben Pikachu alıyorum arkadaşlar. Hepimize hayırlı olsun. Evet bakalım emblemleri değiştirelim aga. Hmm. Buraya Pikachu, şuraya kenara Pikachu koyacağım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar, şimdi biz e, konudan bahsettiğim gibi Alolan Ninetales Drop Event'i full oynayıp bitireceğiz. Başlayalım arkadaşlar. Birinci maçla başlıyoruz. Evet, başladı. Giratina X koyacağım. Bakalım. Dev Pider. Bekleyelim. Mismagius. İlk önce bir kart çekelim. Pikachu çıktı. Bir tane de bir kere daha kart çekelim. Mew çıktı. Hmm, tamam. Broken Space Bellow kullanalım. Tamam. Arceus kartı kullanalım o zaman biz. Tamam.
Bakalım ne yapacak. Tamam. Dialga X koyalım. Tamam o zaman. Alolan Sentry. Hmm. Tamam. Burada ne yapalım? Hmm, bence Rocky Helmet koyalım Giratina'ya. Hmm, buraya da Arceus'a da Psychic Enerji koyalım. Tamam. Chaotic Impact kullandık. Tamam. Giant Cape'i Arceus'un üzerine kullanalım o zaman. Tamam. Arceus kullanacağız bu şeyde. Ultimate Forge. Ve kazandık. İşte bu. You win. Evet, artık şimdi ikinci seviyeye geçebiliriz. Intermediate. İkinci battle. Ve ilk bit gidiyoruz. Hmm. Miderus, Pikachu, Zapdos, Miderus diye başlayalım. Heracross var. Heracross'u çok kullanmıyorum.
İlk biz gittiğimiz için ilk önce biz yapalım. Mewtwo X. Çok şanslıyım. Koyalım. İki kart çekelim. Altın Pikachu çıktı. Hmm, tamam. Hmm. Ah be. Tamam o zaman. Dialga X çıktı. Tam o zaman. Enerji verelim buna. Giant Cape'i Mewtwo koyalım. Hmm. O zaman buraya Pikachu koyacağız mecburen. Bu daha mantıklı. Dialga X koyalım. Tamam o zaman. Dialga Metallic Turbo kullanacağız. Hmm. Enerji hangisine verelim? Mewtwo. Tamam. Dialga'yı iyileştirelim.
Tamam o zaman. Enerjiyi de buna verdik. Enerjiyi Mismagius verelim. Tamam. O zaman Rocky Helmet kullanacağız. Dialga'ya karşı. Heavy Impact. Hmm. Alolan Ninetales. Hmm. Pokeball kullanalım. Hmm. Bununla vereceğiz enerji. Heavy Impact. Tamam. Hmm. Hangisi seçmek lazım? Mewtwo var. Bir tek. Tamam o zaman bunu halledeceğiz. Şuraya Arceus koyalım. O zaman. Bu maçı da alacak mıyız? Bakalım göreceğiz. Ve bu maçı da aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Adventure'a geçeceğiz arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olsunlar. Şimdi Adventure Battle'a geçeceğiz. Üçüncü seviye. Başlayalım.
Bu sefer Mewtwo ile başlayalım. O zaman Mew, Mew koyalım mı? Mew koyalım. Lazım olabilir. Geçelim. Tamam, bekleyeceğiz. Hmm. Giant Cap koyacağız Mewtwo'ya. Alolan Ninetales. Hmm. Kart çekelim o zaman. Giratina güzel. Güzel bir başlangıç. Arceus buraya koyalım. Buraya. Tamam. Hmm. Tamam. Enerjiyi buraya koyacağız. Zaten zayıflığı var. Tek de gidiyor. Bakalım neler olacak. Çok bir işe yaramadı ama. İyileştirelim gene. Çok uzatmadan direkt yok ediyoruz.
Ve bu maçı da alıyoruz. Advantage de bitiyor. Ve gene kazanıyoruz. Ben bu efsanevi deck'i çok seviyorum aga. Çok seviyorum yani. Arkadaşlar bu efsane deck e, bütün özel kartların bulunduğu e, deck olduğu için çok kolay. Ve Expert Battle geliyor, son savaş. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Giratina ile başlayalım o zaman. En mantıklısı. Tamam o zaman. Mewtwo güzel başlangıç oldu ha. Beğendim. Tamam o zaman Mars Supporter kartı kullanacağız. Tamam. Broken Space Below. Giant Cape kullanıyor. Tamam o zaman. Arceus çıktı. Arceus X. İyi. O zaman Arceus X'i mi vereceğiz? Tamam o zaman bunu da iyileştireceğiz. Broken Space Below yeteneğini kullandık. Geçelim. İki kart çekti. Hmm. Tamam. Broken Space Below yeniden kullandık o zaman. Hmm. Dialga geldi. Dialga X. Güzel. Bundan sonrası Arceus halledecek.
Alolan Ninetales. Oo. Dialga'ya Ninetales kullanmamız lazım. Hmm, tamam. Hangisini seçeceksin diyor. En mavisi Dialga. Kart çek. Retreat yapacağız. Arceus yeni geri gelecek. Ve bunu yok edeceğiz. Ve son masa alıyor muyuz? Ve bu maçı da alıyoruz ve Alolan Ninetales Drop Event bitiyor arkadaşlar. Ödüllerimizi de alıyoruz. Evet arkadaşlar, e, deckimiz hakkında, savaş hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sırada hediyelerimizi açmakta var. Hediyelerimizi açalım. Bakalım ne çıkıyor ilk paketimizden. Alolan Grimer. İyi. İkinci açalım. Bakalım ne çıkacak. Alolan Exeggutor çıkıyor. Güzel. Beğendim bunu.
Koyalım. Promoların yanına. Üçüncü paketimizi açalım. Bakalım ne çıkacak bu sefer. Alolan Ninetales mı? Uf. Oy. Ama şu, özellikle böyle su ve buz türü kartları çok seviyorum. Ama çok iyi oluyor. Güzel bak. Bunu beğendim. Aralarından en sevdiğim promo kart olabilir. Dördüncü açıyoruz. Bakalım ne çıkıyor. Buradan da Alolan Grimer çıkıyor. Gene aynı. Geçelim. Tam Fucanon çıktı arkadaşlar. Normal tür bir Pokemon. Colorless. Renksiz. Güzel. Ve beşinci ve son paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Ve Gemeton çıkanı çıktı. Bunu da geçelim. Videomu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video bu video ile beraber artık bu videodan sonra videolarda ses konuşacağımızı duyurmuştum. Bilenler bilir. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.